Aşağıdaki hormonlardan hangisinin görevi yanlış verilmiştir? Kortizol bağışıklık sistemini baskılar. Parathormon kandaki kalsiyum miktarını artırır. Antidiüretik hormon böbreklerde suyun geri emilimini artırır. Aldosteron potasyum mineralinin böbreklerden geri emilimini artırır. Potasyumun değil de sodyumunkini artıracak. Bu yanlıştır. Tiroksin bazal metabolizmayı hızlandırır. Evet, cevap D seçeneği olur. Aşağıdaki şekilde olduğu gibi yavaş yavaş göze yaklaştırılan bir kalemin önce şekil sonra rengi algılanmıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir? Göz merceğinin göz uyumu yapmasıyla açıklanamaz. Göz bebeğinin göze giren ışığın miktarını ayarlaması ile de açıklanamaz. Camsı sıvının göz yuvarlağının şeklini koruması ile de açıklanamaz. Sarı benekte çubuk reseptörlerin çevrede, konu reseptörlerinin merkezde yer alması. Yani bir kalemi gözümüze doğru yan taraftan yaklaştırırken öne doğru önce kalemin şeklini algılarız. Daha sonra onun rengini algılarız. Bunun sebebi yani merkezde ayrıntılarla ilgili konu hücrelerinin, şekille ilgili ise çubuk hücrelerinin de onun etrafında dağılmış olmasından kaynaklanır. Cevap D seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde soluk alıp verme olayı sırasında göğüs kafesi ve diyafram kasında meydana gelen değişim gösterilmiştir. Göğüs kafesi ve diyafram kası şekil birdeki gibi olan bir e, bireyde şekil ikideki gibi bir değişimin meydana gelmesi sürecinde bir, iki, üç, dört olaylarından hangileri meydana gelir? Yani e, gevşeme olayının olabilmesi için, yani nefes almak için diyelim. Burada nefes verme olayı var ikide. Kaburgalar arası kasların gevşemesi gerekir. Diyafram kasının kasılması değil, gevşemesi gerekir. Göğüs boşluğunun artması değil, azalması gerekir. Akciğer iç basıncının e, akciğer iç basıncının artması. Arttığı zaman ne olacak? Akciğer iç basıncı artarsa dışarı doğru nefes verilecek. O zaman cevap bir ve dört olacak. Evet, B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.
Aşağıdaki grafiklerde kanın X ve Y organlarına ait damarlardan geçişi sırasında meydana gelen bazı madde miktarları değişimleri gösterilmiştir. Buna göre X ve Y organları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi üre miktarı artıyorsa bu karaciğerden geçiyor demektir. Karbondioksit miktarı azalıyorsa bu akciğerden geçiyor demektir. Ve cevap A seçeneği olur. X ve Y nöronlarında uyartı şiddetinin artmasına bağlı olarak impuls iletim hızında meydana gelen değişimler aşağıdaki gibidir. X ve Y nöronlarına uygulanan uyarı şiddetinin aynı olduğuna göre aynı olduğuna göre bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Y nöronunda impuls oluşabilmesi için gereken eşik değer X nöronundan büyüktür diyor. X nöronundan büyük değil, tam tersi daha düşüktür. Yani orada ikinci uyarıda oluşurken burada Y'de birinci uyarı şiddetinde ne yapmış? Bunu yakalamış. İmpuls oluşmuş. Birin olduğu seçenekleri şöyle bir atar isek sorumuzun doğru cevabı aslında B seçeneği olarak kalmaktadır. Diğer öncüllere de şöyle bir bakalım. Y nöronu miyelinli. Şimdi Y'ye baktığım zaman burada impuls iletim hızı yüksek olduğu için X'e göre bunun miyelinli nöron olduğunu söyleyebiliriz. X ve Y nöronları miyelinli ise X nöronunun e, akson çapı daha kalındır demiş. Yani şimdi ikisi de miyelinli ise akson çapı kalın olan X'te daha hızlı olması lazım. Öyle bir şey de olmadığına göre B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Dişi üreme sisteminde bir embriyonun tutunup doğuma kadar gelişimini tamamladığı yer. Evet, buraya biz uterus diyoruz. Östrojen ve progesteron hormonlarının sentezlendiği yer, bu ise yumurtalıktır. Evet, hangisinde doğru eşleştirilmiştir? B'de doğru eşleştirilmiştir. Cevap B seçeneği. Aşağıdaki şekilde bir çizgili kasın bantlaşması gösterilmiştir. Buna göre çizgili kasın kasılması sırasında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Aktin ve miyozinin kısalması. Aktin ve miyozin kısalmaz. Aktinler miyozinin içerisine doğru kayar ancak bunların boyları sabittir. I bandının daralması gerçekleşir. H bandının kaybolması gerçekleşir. Kasın hacmi değişmez ve Z çizgileri birbirine doğru yaklaşır. Cevap A seçeneği olacak.
Sindirim organları ve görevleriyle ilgili, evet, e, ince bağırsak ve kalın bağırsaktan hormon salgılama, kimyasal sindirim, besinlerin emilimi aşağıdaki eşleştirmelerden hangileri yanlıştır diyor. Şimdi birden hormon salgılama, ince bağırsak hormon salgılar mı? Evet, salgılar. İnce bağırsak kimyasal sindirim yapar mı? Yapar. İnce bağırsak besinlerin emilimini yapar mı? Yapar. Evet, şimdi geliyoruz kalın bağırsağa. Kalın bağırsakta kimyasal sindirim olmaz. O zaman D seçeneği yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte kandaki kalsiyum miktarının değişiminin hormonal düzenlemesi gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Kandaki kalsiyum miktarının artışı tiroid bezinden kalsitonin hormonunun sentezlenmesine neden olur. Bu doğrudur. Tiroid bezi uyarılır. Buradan da kalsitonin hormonu salgılanır. Kandaki kalsiyum miktarının azalmasına bağlı olarak böbreklerde emilen kalsiyum miktarı azalır demiş. Böbreklerde emilen kalsiyum miktarı artacak. Bu yanlıştır. Parathormon miktarının artışı idrarla vücuttan atılan kalsiyum miktarını artırır. Tam tersi, idrara doğru gitmekte olan kalsiyumların geri emilmesini sağlar. üçün olduğu ve ikinin olduğu seçenekleri atarız. Sorumuzun cevabı A seçeneği. Aşağıda bir sinir hücresinin aksiyon potansiyeli değişim grafiği verilmiştir. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur? Dinlenme sırasındaki nöronun içi ve dışı arasındaki elektriksel yük farkı eksi yetmiş milivolt civarındadır diyor. Evet, baktığımız zaman yani şu kısım bu şekilde ve doğrudur. Nörona uyarı verilmesi sodyum kapılarının kapanmasına neden olur demiş. Tam tersi açılmasını sağlar. Evet, ikinin olduğu seçenekleri atarız. birin olmadığı seçeneği de atarız. Repolarize bir nöronun e, potasyum kapıları açıktır. Eğer repolarize ise, yani dış kısım tekrar artı ile yükleniyorsa dış kısma doğru potasyum kapıları e, potasyum kapıları açılmış ve potasyum geçişi olmaktadır demektir. Evet, bu da doğru olduğundan dolayı cevap D seçeneği olacak.